Aklımda yokken aklıma girdin, kalbime girdin ya, ben inanamadım.
Seni çok özledim.
<laughs> Ateş bastı.
Kardeşini de mazur gör. Hani bu duygudur, bu kalptir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Hayır canım.
Dediğim gibi Adnan'ın yerine geldim. <clears throat> Bundan sonra Adnan'ın yerine ben varım. O gitti.
Oğlum ben geleceğim, sen gidecek miydin ha? Böyle mi olacaktı?
Yapma ne olur.
Kısmetse Olur yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.